Dürüst Bakış'tan herkese iyi akşamlar. Yine dop dolu bir haber bülteniyle sizlerle beraberiz. Biliyorsunuz ki gündemde Selahattin Demirtaş ve Başak Demirtaş'ın haberleri oldukça dolaşıyor. Detaylarımıza geçmeden önce bizlere destek olmak amacıyla yayınımızı beğenip yorumlamayı ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyelim. Ve şimdi sizlerle beraber haberlerimize geçelim. Biliyorsunuz ki pazar günden beri İstanbul adaylığında Başak Demirtaş'ın adı geçiliyor ve sıkça da haber bültenlerinde kendisinin adı var. Lakin dün böyle önemli ve üzücü bir an yaşandı. Selahattin Demirtaş'ın annesi Sadiye demirtaş rahatsızlandı ve hastaneye kaldırıldı ve bunun akabinde Selahattin Demirtaş da tutuklu bulunduğu Edirne'den Diyarbakır'a kadar geldi ve annesini ziyaret etti. Bunun detaylarını sizlerle beraber paylaşalım. Selahattin Demirtaş'ın annesi Sadiye demirtaş rahatsızlığı nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Hastane kaynakları bilinci açılıp kapanan annenin Demirtaş'ın, yani oğlu Demirtaş'ın hastaneye geleceğini bilmesi üzerine, öğrenmesi üzerine bilincinin açık olduğunu söylemiş. Edirne cezaevinde tutuklu bulunan eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş da e, annesini görmek için Edirne'den Diyarbakır'a kadar götürüldü. Annesiyle sohbet etti. Demirtaş yaklaşık hastanede üç saat kaldı. Hastaneye geldikten sonra annesinin bulunduğu yoğun bakım ünitesine giden Demirtaş burada annesiyle sohbet etti. Görüşme sırasında askerler içeriye girmedi. Görüşme sırasında askerler işte e, o görüşme esnasında içeriye girmediler. Görüşmeye sonrasında, görüşme sonrasında Selahattin Demirtaş'ın çekirdek ailesi, kızları ve eşi de katıldı. Doktorların verdiği bilgiye göre Sadiye Demirtaş'ın bilinci zaman zaman kapanıyordu. Ancak dün sabah oğlunun ziyarete geleceği söylenince ziyaret sonuna kadar bilinci hiç kapanmadı. Bir süre annesinin yanında kalan Demirtaş daha sonra hastane, hastaneye gelen kardeşleri, eşi ve çocuklarıyla görüştü. Görüşmeye eşi Başak Demirtaş, iki kızı ve üç kız kardeşi de katılmış. Biliyoruz ki yılbaşından önceki günde Demirtaş'ın babası Tahir Demirtaş hayatını kaybetmişti. Selahattin Demirtaş da babasının cenaze törenine katılmamıştı. Demirtaş'ın babasının vefatının ardından sakal bıraktığı da dün hastaneye gelirken ortaya çıkmış. Babasının vefatından sonra Selahattin Demirtaş da sakal bıraktığı görüş, görülmüş. Zaten büyük güvenlik önlemleri alınmıştı. Diyarbakır'da hastane boşaltılmıştı. Sadece hastalar girebiliyordu. Kent genelinde de büyük güvenlik önlemleri alınmıştı. Sonra da Selahattin Demirtaş tutuklu bulunduğu Edirne cezaevine geri gönderildi. Bu haberimizi geçelim. Diğer bir haberimiz gündemde biliyoruz ki Başak Demirtaş'ın adaylığı söz konusu. Selahattin Demirtaş'la görüştükten sonra dedi ki halkımız da isterse, partimiz de uygun görürse Başak Demirtaş ben İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi adayı olabilirim açıklamasını yaptı. Açık kapı bıraktı. Tabii bu açık kapı bırakmasının ardından muhalifler de dedi ki acaba Kürtler AK Parti ile anlaştılar mı, İstanbul'dan aday çıkarıyorlar gibi bir düşünce oluştu. Bununla ilgili Hayko Bağdat'ın bir yazısı var. Onu şimdi sizlerle beraber paylaşacağım.
Ulusalcı kesim Kürtler AK Parti ile anlaştı çünkü Kürtler aday çıkaracak diye patırtı çıkartıp duruyor. Oysa Kürt halkı Zana, yani Leyla Zana, Başak ve Selahattin Demirtaş sadece ve sadece barış için çalıştılar açıklamasını yapmış. Yerel seçimler öncesi siyasi partilerin ittifak arayışları hala da sürüyor. Hem muhalefette bir ittifak arayışı var hem de iktidarda bir ittifak arayışı var. Başta İstanbul olmak üzere pek çok büyük şehirde hala da bir netlik söz konusu değil ittifak arayışında. Ekrem İmamoğlu'nun önümüzdeki seçimlerde Erdoğan'a rakip olabilmesi için genel seçimlerde İstanbul'un belediye başkanlığı koltuğunu koruması gerekiyor. Erdoğan ise İstanbul'u ve hatta Ankara'yı kazanamadan tesis ettiği rejimi güvende hissetmiyor. Ayrıca bu belediyeler milyon dolarlık rant kapısı demek. Bu seçimde her iki tarafta yeniden Kürt seçmene, tabii ki DEM Parti'ye muhtaç durumda. DEM Parti İstanbul'da aday çıkarırsa İmamoğlu'nun işi bir hayli zorlaşacak. Ulusalcı kesim, yani bu muhalif kesim diyor ki Kürtler AK Parti ile anlaştı, onun için İstanbul'da aday çıkaracaklar diye söylemeye başladılar. Geçen hafta çözüm sürecinin önemli aktörlerinden biri olan Leyla Zana sekiz yıl süren sessizliğini bozmuştu. Erdoğan'ın süreci dondurucuya kaldırdım sözlerinde atıfta bulunarak şunları aktarmıştı. Artık miadı geçmek üzere, bence dondurudan çıkarıp bu işi esastan ele almak gerekiyor, zaman kaybetmeden diye bir açıklama yapmıştı. Sırrı Sakık ve Ahmet Türk gibi deneyimli siyasetçiler de iktidara çözüm için harekete geçmesi çağrıları yapıyorlar. İktidara yakın gazetelerde işte Selahattin Demirtaş'ın özellikle bu Kobani, Kobani savunmalarından sonra ortaya bir iddia atıldı. Hayko Bağdat da buna değinmiş. P K K lideri Sayın Abdullah Öcalan'ın örgüte silah bırakması yönünde talimat verdiğini ve önümüzdeki günlerde kamuoyuna kapsamlı bir çağrı yapacağı iddia edilmişti. Tabii ki bir iddia daha bu doğrulanmadı. Muhalefet de diyor ki Öcalan AK Parti ile anlaşmış, ev hapsine geçecek, Kürtler bu rejimin aparatı olacak ve iktidarı destekleyecekler düşüncesi hakim olurken Başak Demirtaş'ın İstanbul adaylığı söylentileri hakkında ülke gündemine bomba gibi düştü. Ortalık Selahattin Demirtaş AK Parti ile anlaştı, Başak Demirtaş'ın adaylığı karşılığı cezaevinden çıkış vizesi alacak diye bağırıp çağıranlar ile dolup taştı. Manşetlerde, sosyal medyada artık insanlar rutin sohbetlerinde bile işte diyorlar ki Başak Demirtaş aday oldu. Bunun tek sebebi İmamoğlu kaybetsin, Demirtaş oradan çıksın açıklaması görüyor. Şimdi demiş ki şimdi gelin mevcut tablo üzerinden bazı sorular soralım demiş Hayko Bağdat. Kürtler gerçekten AK Parti ile anlaştı mı sizce?
Demiş ki bugün Kürt seçmene gidip hiç yüzü kızarmadan sen gel bizim partiye oy ver, malum süreç kritik diyebilecek bir tane siyasi parti var mıdır? Ben de sizlere soruyorum. Kürtlere gelip bize oy verin süreç kritik diyen bir tane siyasi parti var mıdır? Polis panzerlerinin gün aşırı Kürt çocuklarını ezip öldürdüğü, Kürt şehirlerinde gidip propaganda yapabilecek tek bir siyasi gelenek kaldı mı gerçekten? Ekmeleddin İhsanoğlu'na, Mustafa Sarıgül'e, Muharrem İnce'ye, Mansur Yavaş'a ve hatta dolaylı olarak Meral Akşener'in Başbakanlığına, Ümit Özdağ'ın İçişleri Bakanlığı'na oy vermiş olan Kürt halkına artık ne diyebiliriz? Türkiye İşçi Partisi ve Türk Solu dahil herkesin yalnızlaştırdığı, kandırdığı, kırdığı bu seçmene akıl verecek durumda olanınız kaldı mı gerçekten? Hangi yüzle konuşuyorsunuz? Bugün devlet ile olası bir barış süresi inşa edilince itiraz mı edeceksiniz? Kürt halkına uygulanan zulmün, cinayetlerin durması için Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını mı beklesin Kürtler? Bu savaşta çocuklarını yitiren fakir ailelerin silahlarının susması için Maçoğlu'nun Kadıköy'ü, Mansur Yavaş'ın Ankara'yı kazanmasını mı beklesinler demiş. Erdoğan ile rehine pazarlığı yapmakla suçladığınız Kürtlerin kaç rehinesi var zindanlarda? İnsanlar rehin alınırken rahatsız olmadığınızda zindandan çıkma ihtimalleri mi korkutuyor sizleri? Üstelik DEM Parti her yerde aday çıkarırsa sizlere ayıp mı etmiş olacak? İstanbul için aday gösterirse kavgayı satmış mı olacak? Kürtlerle hangi kavgada berabersiniz ki sizler Kürtlere selam vermeden akıl veren e, sizler demiş ve demiş ki Başak Demirtaş'ın aday olması onun için anasının ak sütü gibi helaldir. Kürt kadınları tüm seçim bölgelerinde en öndedir. Başak Demirtaş ise DEM Parti seçmeninin moral değerleri adına harika bir fikirdir açıklamalarını yapmış. E, Hayko Bağdat bir nevi işte bu sorulara da bazı cevaplar yöneltmiş. Tabi bazı kişilerde de bu Başak Demirtaş'ın adaylığı bir nebze de olsa Selahattin Demirtaş'ın aktif siyaseti bırakmıştı genel seçimlerden sonra. Bir nevi Selahattin Demirtaş'ın tekrar siyasi arenaya dönüşü anlamına da geldiği ifade ediliyordu. Şöyle ki Başak Demirtaş az önce de söyledik, İstanbul'dan aday olabileceğini söyledi. Kuşkusuz bu önemli bir hamle ve bu, bu hamle bir taraftan DEM Parti'yi, diğer taraftan da mecburen AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni doğrudan etkileme potansiyeline sahip. DEM Parti açısından bakıldığında görülen partinin Demirtaş'ın bu hamlesine hazırlıksız yakalandığıdır. Zaten e, gerekli kişiler de açıklamalarını yaptılar. Dediler ki bizim bu adaylık olayından herhangi bir haberimiz yoktu. Parti yönetiminin verdiği tepkiler bu açıklamadan hoşnut olunmadığını açığa vuruyor. Zira Demirtaş'ın adaylık niyetini duyurması partinin hareket alanını aşırı bir biçimde kısıtladı. Daha önce de Selahattin Demirtaş'ın hapishaneden ön alan ve partiye partiye bir doğrultuyu tayin eden ifadeleri DEM Parti'de kaşların kalkmasına neden oluyordu. Şimdi de Başak Demirtaş'ın adaylık açıklamasıyla partiyi bir yöne zorlamasının DEM Parti'de benzer bir şekilde rahatsızlığa sebebiyet verdiği görülüyor. Bunu da biliyoruz. Şöyle ki artık seçime girmemekte Demirtaş'ın dışında bir tercihi aday etmekte DEM Parti için çok zor bir hale geldi. İki sebepten ötürü. Birincisi, eğer Başak Demirtaş'a yol verilmezse bu karar Selahattin Demirtaş'ın siyasete dönüşünü bizzati DEM Parti'nin engel olması olarak seçmen tarafından yorumlanacak. Bu bir gerçek. Eğer yani ikincisi de eğer seçime girilmez ve Demirtaş harici bir adayla seçime girilir de kötü bir netice elde edilirse, yani o belli bir oy kitlesi var ya, o oyun altında oy alınırsa o vakit parti yönetimi bunu seçmenine açıklamayacak derecede çok müşkül, çok sorunlu bir hale, hale düşecek. Bunu da biliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi ve Ekrem İmamoğlu cephesinden de şunu yorumlanmış. C H P ve Ekrem İmamoğlu'nun da Demirtaş'ın adaylığından haz etmeyeceği aşikar. otuz bir Mart'ta İstanbul'da DEM Parti'nin girip giremeyeceği kadar kiminle ve nasıl bir kampanya yürüteceği de önemliydi. Şüphe yok ki DEM Parti'nin İstanbul'da toparlanması ve seçmeni kendine çekilmesi için göstereceği en iyi figür de Başak Demirtaş. Bu nebzede işte aday gösterilirse Ekrem İmamoğlu'nun e, bu yeniden seçilme olasılığı da bir hayli düşecek. Tabiatıyla Demirtaş'ın adaylığı en çok AK Parti'ye ve AK Parti'nin adayı Murat Kurum'a fayda sağlayacak. Ancak bundan AK Parti ile DEM Parti'nin anlaşma, anlaştığına varılmaz, varılamaz. DEM Parti'nin aday çıkarması nedeniyle kestirme AK Parti'nin DEM belediyelerine kayyum atamayacağı veya yeni bir sürecinin, yeni bir çözüm sürecinin düzeltiyorum başlayacağı gibi ilk akla gelen yargılara varmaktan imtina etmek gerekir. Evvela kayyumluk seçimler öncesi iki partinin birbirine söz vermesiyle çözülecek bir mesele değil, bir hukuk, bir kanun değişikliği meselesi. Keza yeni bir çözüm sürecini başlatacak dinamiklerde farklı. Elbette seçimlere girmesi DEM Parti ile AK Parti arasında bir diyalog yolunu açabilir. Fakat böylesine sınırlı bir diyalogdan hemen büyük neticeler doğmaz. Onu zaman gösterecek açıklamaları yapılmış. Tabii ki DEM Partili yetkililer dün ben de sizlerle paylaşmıştım. Başak Demirtaş'ın adaylığı ile ilgili açıklamalar yapmıştılar. Tabii ki Başak Demirtaş'ın aday olması en çok Cumhuriyet Halk Partisi ile olumsuz, bu seçim çalışmaları olumsuz etki yapacak. Cumhuriyet Halk Partili yetkililer de işte Başak Demirtaş'ın adaylığı ile ilgili bazı açıklamalar yaptılar. Şöyle ki Gazete Duvar'ın haberine göre Cumhuriyet Halk Partili siyasetçiler Başak Demirtaş'ın İstanbul adaylığına ilişkin açıklamasının Cumhuriyet Halk Partisi ile DEM Parti arasında devam eden sürece zarar vermeyeceğini, DEM'in Cumhuriyet Halk Parti'ye kaybettirecek bir karar olmayacağını düşünüyorlar.
Selahattin Demirtaş'ın siyasi fenomen olduğunu söyleyen bir Cumhuriyet Halk Partili siyasetçi, Demirtaş yedi yıldır tutuklu bulunan, tabanında tartışmasız çok güçlü, etkili olan bir siyasetçi. Başak Demirtaş da onun bir emaneti, aday olması halinde sonuçlara muhakkak etkisi olacaktır. Dolayısıyla aday olmasını elbette istemeyiz diye konuşmuşlar. Bir başka Cumhuriyet Halk Partili yönetici de DEM Parti'nin İstanbul'da ve başka kritik yerlerde Cumhuriyet Halk Partisi'ne, yani Cumhuriyet Halk Partisi adaylarına kaybettirecek bir hamle yapacağını düşünmediğini ifade etmiş ve demiş ki devam eden sürecin bozulacağını da köprülerin atılacağını da sanmıyorum. Demiş ki Başak Demirtaş'ın adaylığının kesinleşmesi halinde dengelerin değişebileceği de söylenmiş. Başak Demirtaş'ın adaylığının açıklanmasının, yani adaylık isteminin açıklanmasının DEM Parti'nin iç meselesi gibi gözüktüğünü ifade eden C H P'li bir yetkili, muhtemelen Demirtaş açıklaması ile ilgili iki parti arası temaslar muhakkak olacaktır. Yerel seçimlere siyaset etkisine dair görüşler ilerletilecektir. Ama bizim dememizde olmaz. Çünkü bu mesele DEM Partisi'nin iç meselesi olarak görülüyor açıklaması yapılmış ve demişler ki Demirtaş Kürt legal siyasetinin en güçlü aktörünü olduğunu ifade eden bir C H P'li yönetici de demiş ki Demirtaş oyunun asli kurucusu benim dedi. Aday bildirmenin son günü olan yirmi Şubat'a kadar zaman var. Aday bildirmenin ha, o güne kadar Erdoğan da ölçüp biçecektir ama şu anki tablo Erdoğan'ın propagandasının Kürt karşıtlığı üzerinden olacağı yönünde. Bir başka Cumhuriyet Halk Partili demiş ki yetmişinin DEM'in aday çıkarmak istediği yönündeki anketlerin abartılı olduğunu söylemiş. Başak Demirtaş'ın adaylığının zayıf ihtimal olduğunu, olsa bile Kürt seçmenin AK Parti'ye kazandıracak bir oy tercihi yapmayacağını belirtmiş. Başak Demirtaş'ın açıklanmasının C H P ile yürüyen bu ittifak çalışmalarına zarar vermeyeceğini de ifade etmiş. Bu C H P'li yetkiliye göre Demirtaş, yani Başak Demirtaş İstanbul'da aday olsa bile Kürt seçmenin AK Parti'ye sırf kaybet, kazan